Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ormanda Nocturne oynuyoruz ve şöyle bir şey yapacağım. Rakip bot lane'in, ADC'nin veya support'un ya da ikisinin birden. Sürekli her ultim geldiğinde kafalarına uçacağım. Her ultim geldiğinde onlara atlayacağım. Bu arada yapmadığım bir şey yapıyorum. Videolarımda yapmadığım bir şey. Dereceli girdim. Çünkü bir dakika. Çünkü arkadaşlar normal maçta hemen FF veriyorlar. Hemen FF atıyorlar. Bu yüzden çekemiyorum videoyu. Dereceli girdim. Şu anda gümüş gold arası bir elodayım. Burada yapacağım. Rakipte Caitlyn ve Senna var. Yani bunların üzerine ultim geldikçe atlayacağım. Şimdi 6 level olana kadar çok bir şeye karışmadan hızlı bir şekilde 6 olup sürekli rakibin kafasına uçacağız. Sürekli uçacağız. Öteki türlü işte free kill falan bulursak atlayacağız kafasına. Volibear'le dövüşebilirim ormanda şu an. Yani Nocturne birebir de kazanabilen bir karakter. Hani W'mu düzgün kullandığım sürece Volibear'le savaşırım muhtemelen. Böyle hemen hızlıca ormanımızı dönelim. Daha önceki videolarımda da söylemiştim arkadaşlar. Ben Nocturne'de 2 levelde W açıyorum. Çünkü saldırı hızımı arttırıyor. Ormanın daha hızlı dönmemi sağlıyor. Hem rakipten herhangi bir gank yersen böyle stunlı karakterlere karşı W E'den daha çok işe yarıyor. Hani stun'dan kurtuluyorsun. Az önce bir tane video çekmeye çalıştım. Hani çok güzeldi. 5-1 falandım. Hani rakip ormancı başta gelmişti, beni kesmişti. 3-4 kişi gelmişlerdi. Benim takımda kimse yardım etmemişti. Bir kere ölmüştüm, o yüzden önemli değil o. Ama bizim takım FF attığı için video çıkmadı. Yani hemen FF attı bizim takım. FF atmalarının da bir anlamı yoktu. Ben onu neden attıklarını da anlamadım. Çünkü geride değildik. Eşittik hemen hemen. Hani tek kill olarak ben öndeydim. Rakipte de önde olan birisi yoktu. Niye bizimkiler FF attı hiç bilmiyorum. Ya direkt 4 kişi FF'i koydu. Video çıkmadı. Okey. Mid'de bir aksiyon var. Yasuo geçen maçta Yasuo vardı. Ya ben hızlıca 6'ya rushlamak istiyorum. O yüzden çok bir şey karışmayacağım. İlk itemde aksiyon akımı alacağız. Hani ulti cooldown'umuz hemen gelsin diye. Hatta ya zaten aksiyon akımı kendi başına yetiyor zaten ulti cooldown'u için ama üzerine bu ulti bekleme süresini azaltan yeni bir eşya vardı ya. Onu da alabilirim. Ama şu anlık aksiyon akımı, itikatsız Hydra, işte elektrik devri kılıcı düşürüyorum. Rakibi atlatmaya yavaşlasın diye aynı zamanda. Onun üzerine de bakacağız. Şimdi şöyle döndük ormana. Birazcık geç döndük ormana. Şimdi bot lane'e bir kere normal gidebilirim aslında. Bizimkiler takiplerse. Kanka tut birini. Güzelsin. Çok iyisin. Onu şöyle okey. Soru işareti ne kanka? Anlamadım. Adamı orada korkutabilseydim keserdik. Soru işaretini anlamadım ben senin. Aa, kanka sen ondan kaçarsın bu arada. Oradan kaçtın sen, tamam. Bana ihtiyacın yok. Hatta Volibear 4 level. Ben onu kestim bu arada. Nice. Volibear ne yaptı? Niye böyle bir hareket yaptı bilmiyorum. Yani Gold'la gümüş arası bir elo'da olmam gerekiyor şu anda. Çünkü bu hesap gold'tu. Gümüşe düştü. Yeni düştü gümüşe. Niye böyle bir oynayış tarzı sergiler bilmiyorum. Şunu alıp hemen üst yampiri alacağım. 5 level olacağız bunu aldıktan sonra. Hatta alabilirsem kurtçukları da alacağım ki daha hızlı altı olayım. Aa, burayı şey almış. Volibear almış. Okey, alabilir. Şunun süresinin bitmesini bekleyeyim hemen.
Kurtçuklara gireceğim arkadaşlar. Kurtçuklar biliyorsunuz ki çok fazla XP veriyor. Aynı zamanda Nocturne'le hızlı alabiliyorsunuz bunları. Sanırım bunları en hızlı kesen Nocturne ya. Yani benim şu ana kadar tecrübe ettiğimle söylüyorum. İki tane çarpımız var arkadaşlar. Bu <laughs> aranızda bilenleriniz vardır bu Elijah taktiği. İki çarpla buraya giriyorsunuz. Bir de bunu atıyorsunuz. Zaten gördüğünüz gibi ya Nocturne gerçekten çok hızlı ve can değeri düşmeden kesiyor bunları. O yüzden Nocturne'u arkadaşlar ormanda tercih edebilirsiniz. Çok güçlü objektifler için. Ejderi aldığını gördüm bu arada şeyin, Volibear'ın da. Ona yapacak bir şeyim yok diye. Kimya ejderi aslında çok tatlı olabilirdi. Sıvışma falan verdiği için. Şimdi kuşları kesip 6 oluyoruz. Kuşları keseceğim. Tamam mı? Kayacıları keseceğim. Gideceğim, bir reset alacağım. Sonra işimiz başlayacak arkadaşlar. Hatta reset aldığım zaman sanırsam aksiyon akımı bitmiyor ama yaralanıyor yani. Öyle diyebiliriz. Evet, öyle diyebiliriz. Şimdi Queen bir kill almış yani. Wukong karşısında alması normal bence. Bu arada ben arkadaşlar ana kanalımı, ana hesabımı, ha okey, oraya reset almadan mı uçacağız? Hemen şöyle bir counter gank. Kanka tuttun onu. Nice. Ulan burada hiçbir şey çıkmayan bir tek Ezreal oldu lan. Çok iyi oldu şu anda. Top lane ormanımı dönersem <laughs> arkadaşlar şu anda item bitiyor. O yüzden bir şöyle yürüyeceğim. Yampiri, mavimi ve Gromp'u aldıktan sonra eşya bitiyor. Aksiyon akımı bitiyor. Ne olmuş olacak? Ben deli gibi vuracağım rakibi. Normal vurmayacağım yani. Zaten şu anda ultimi kullandığım için hani base attıktan sonra gank atamayacağım bot lane'e. O yüzden hemen bunları yaparsam benim için daha avantajlı olacak bu iş. Volibear top lane'de onu gördük. Ama ben gelmeyeceğim kanka. Şu anda reset almam lazım. Şu anda reset almam lazım. Çok para var üzerinde. Reset almam lazım benim her türlü. Ama onlar da onu salmayacak gibi ya. Kanka sen base at. Benim üzerimde çok para var kanka, gelemem. Base atmam lazım. Şunları işaretleyeyim de dönerse dönsün. Aksiyon akımını bitirdik. Şimdi şöyle yapalım bir de. Şimdi aksiyon akımını aldık. Red'imize geldik. Rakip bot lane'e uçacaktım. Bizimkiler bir tur kesti onları. O yüzden uçamayacağız. Ama üst ormanım alt ormanım döndüğüm zaman rakip bot lane'de koridorda gelmiş olur. Oğlum ormancılara neden böyle muamele yapmış ya Riot? O kadar farm aldık, halen daha 7 level kaldık. Senna niye oraya gitmiş acaba? Anlamak güç. Anlamak cidden güç. Allah Allah. Senna top lane'e gidiyor. Yok şeye gidiyor. Kurtçuklara gidiyorlar, okey. Kurtçuklara gidiyorlarsa ben bot lane'e uçarım. Cezalandırırım Senna'nın yaptığı hareketi. Üzerine bir de ejder alırım. Kanka adamlar 4 kişi orada. Bizim yani ejder almak en doğru karar bence şu anda. Bizim bot lane'in kazanması beni birazcık üzdü. Hani kazanmazlar bile yani en azından eşit gitseler de çok tatlı olurdu. Ya biz de böyle bir karşılık verdik şeye, Volibear'a. 3 tane onlar aldı, 3 tane biz aldık. Okey. Şuraya bir bekleyeceğim. Tamam dive'larız ya, dive.
Nice. Kule bana niye döndü? Takıldım. Oğlum lambaya takıldım orada. Basıyorum basıyorum gitmiyor karakter. E bir de ilk hasarı Thresh vurdu. Bana niye vurdu döndü? Oğlum bunlar da top lane'e ne yapıyorlar ya? Nasıl değişik maç oldu bu? Caitlyn'i yalnız bıraktı gitti top lane'e Senna. Git Caitlyn'e yardım et oğlum, manyak mısın sen? Niye bu top lane'de böyle dolaşıyorsun ya? <laughs> Gerginlik en sevdiğim yazmış Thresh. Ya bu daha çok yani rakip bot lane'in kafasına uçmaktan döndü bu konsept. Ama ben arkadaşlar bu videoyu paylaşacağım çünkü paylaşmam lazım. Halledeceğiz ya. Hani bu maç Unranked'da nasıl bir maç geçiyor? Kanka o neydi? O neydi kanka? Sen niye ultiye binmeye çalıştın orada acaba? Oğlum ya. Oğlum bu beni nasıl kesti? Level mi aldı? Ben mi yanlış gördüm? Bizim red var benim. Düz dövüştük adamla. Aldı yani. Canı da azdı. Adamlar bir garip oynuyor gerçekten. Bizimkiler kavga etmeye falan başladı. Ben Caitlyn görsem bunun kafasına bir uçsam çok tatlı olur da. Çok da dikkatli oynuyor arkadaş. Caitlyn de şu an yok yani. O oradaki farmları niye itmeye gitmiyor? Anlamadım onu. Caitlyn nerede ya? Niye çıkmıyor hiç görünüre ortaya? Kafasına uçmamdan mı korkuyor acaba? Oraya gitmiş, okey. Burada totem var. Bir garip oyun oldu ya maç. Hani ben hızlıca alt level oldum ama ben alt level olduktan sonra Senna koridoru bıraktı. Böyle bir şey olmasını beklemiyordum yani. Top lane'e doğru gideceğim çünkü ya vadiyi aldılar. Vadiyi açmalarını istemiyorum top lane'i. Ejder de çıkıyor ama şuraya bir yardım lazım bak. Ne yapacak bir şey yok. Adam oradan gitti. Yani siz tutamadınız adamları Thresh. Kimseyi tutamıyor. Ah. Kanka adamlar üzerime koşturuyor. Benim supportum yok. Yanlarında değil. Ya attığı hooklara bak şunun. Thresh oynuyorsun bir de ya. Ultim yok ama o fight'a yetişebilir miyim onu bilmiyorum. Onun yerine yani bizimkiler kazandı zaten orasını. Onun yerine ben Ejder'e gireyim. Orada en iyi şekilde kaçabilmeye çalıştım ama yani anca o kadar oldu ya. Daha fazla bir şey çıkmadı. Tamam tamam, sal onu sal. Çık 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 çık. Çık çık, ne yapıyorsun? Oğlum adamlar kulenin altına çok yakınlar. Ben uçsam ne yapacağım? Çok safe oynuyorlar ya. Hani Caitlyn çok safe oynuyor. Başlangıçta çok şeydi. Çok agresifti. Şimdi safe oynamaya başladı. Caitlyn de orada ama bizim Ezreal muhtemelen evet yattı orada ama yatman lazımdı yani bence. Normaldi yani orada yatması onun.
Tamam, güzel. Video konseptine bir şekilde devam etmeye çalışacağım <laughs> arkadaşlar yani. Caitlyn'i gördükçe atlayacağım kafasına. Başka türlü olmayacak bu iş. O ultileri hep bana mı atacaksın? Aha. Bir şey demeyeceğim. Devam arkadaşlar. Tam gaz devam kaldığımız yerden. Caitlyn orada, bir dakika. Orada bir de bana bir Caitlyn'i göstersenize kanka orada. Hayır. Ah, okey. Sen de çok yavaşlattı beni ya. Noct beni salsana artık kanka. Maalesef seni salamam. Kusura bakma. Orada şimdi şifasını aldık. Sıçra attım, onu görmedim. Ama atmıştı sanırsam. Çünkü ben peşinden sıçra attım doğal olarak. Arkadaşlar şuraya biri bakabilir mi? Bu Kong bir tık problem çıkartıyor da yani, o yüzden dedim. O gerçeğini tuttuk. Nice. Oğlum beni kesiyordu lan gene. Ben şurada bir canımı yenileyim de. Red'i alayım. Canımı bir yenileyim. Uzak görüş totemi alsam çok tatlı olur da Caitlyn buraya bir tur daha iter mi? Bana iter gibi mi geliyor ha? İtmiyor. İtmiyor çünkü benim uçacağımdan korkuyor. Doğal olarak korkuyor tabii yani.
Sürpriz olmadı. Ben ıskalamam.
Beni tutamazsın da. Ben buradan kaçarım. Baron diyorsun da kanka. Baron işi zor ya. Çok tatlı çalmadın mı? Arkadaşlar daha ejderi. Ben bir ejder alayım. Yanımda sponsor ultilerini sana sorardım da. Yanında NPC olunca kafan rahat oluyor. <laughs> Kanka yapacak bir şeyim yok yani. Benim ilk sonuçta oyun oynuyoruz yani. Bu konsepti çekiyorum. Bu konsepte sen denk geldin. Kusura bakma yani. Ama daha çok yapacaktım sana da early'de maalesef ki öyle bir şansımız olmadı. Şimdi Baron'a gidebiliriz ama benim üzerimde bu kadar gold var. Yani şu an burada yakalanırsak ölebiliriz de ha. Öyle bir ihtimal de var. Bu ses ne lan? Baron'un ses şarkısı mı bu? Ben bunu niye ilk defa duyuyorum peki? Volibear yakınlarda değil. Bunu alırız ya. Aldık bunu. Ona ben uçsam nereye? Caitlyn'i göstersenize bana. Oğlum ölüyorduk lan. Şuradan bir dolanacağım. ADC'lerini çıkarttım işte işin içinden. Orada çok hasar yedim ya. Ama normal arkadaşlar şu anda gerçekten üzerinde baron olmasa ölebilirdim. Hem bunu aldık hem bunu aldık. Çok tatlı bu arada. Ya çok da hızlı bitmesini istemiyorum ama adamların kompları da çok güçlü. Ya bizimki de güçlü de. Bir de Ekko var yani en nihayetinde. Bu arada normalde dövüşçü build yapsam orada muhtemelen Caitlyn'den sonra dövüşmeye devam ederim de bizimkiler abarttı. Abarttılar yani. Cidden abarttılar. Gerek yok o kadar şeye. Hani Caitlyn'i kesip de çıkabilirim oradan. Bir daha gidiyorum Caitlyn'cim sana.
Tamam, onlar şeyi kovalarken ben Caitlyn'i kestim bir kez daha. <laughs> Adam 9 kere öldü. Support ile aynı ya. Support'unu çok kesmedik ama gülüyor. Nerede o? Bu tarafa gidiyor. Lan şunu aldık maç başından beri bir kere kullanmadık. Nereye gitti lan bu? Allah Allah. Benim kayıcılarıma falan mı döndü acaba? Burada mısın lan? Aa. Nice. Ejder 1,5 dakika. Totemli her taraf.
Gözlerini oy Valor.
Aa, adam korkutma yemediği için öldürdü beni. Kaç gold verdim lan? 600 gold verdim. Şimdi birazcık daha bak. Ha, deneysel hex. Şunu bir alacağım arkadaşlar. Ulti kullanımı çok büyük ölçüde azaltacak bu item. Tatlı bir maç oldu ya. Hani Caitlyn'in 9 kere kestik. Güzel. Of, Thresh ne yaptın? <laughs> Şimdi hareket hızı verecek bana ultimi attığım zaman bu item. Ben oraya doğru yürüyeceğim ya. Ejder çıktı ama oyunu bitirme şansımız da var.
Nişan alıyorum.
Ben şöyle uçarsam. Tamam. Caitlyn'i oyundan sildik. Adam ultisini yeni kullanıyor. Peki. Anladım abi. Adam ulti yeni kullanıyor. Troll yani orası gerçekten ya. Baron çıkacak 8 saniye. Uzak görüş totemini hala almadım. Güzel. Ejder ejder şey baron baron ne ejderi baron. Gelin abi Wukong. Ekko. Ekko abartıyorum kanka ama ya. 1200 vuruyor. Ne? Ya yürü git ya. Bunun yüzünden bunu öldüreceğim. Kafayı yiyeceğim. Kanka bu arada Thresh orada olmasa adam bizim baron aldığımızı anlamıyordu. Thresh orada durduğu için adam dedi ki bunlar herhalde baron alıyor ki burada duruyorlar dedi bence. Ama şu an dövüşürsek buraya kazanırız bence. Ulan bütün objektifleri aldık, bir tane kaçırdık diye mi yani aptal yazıyorsun bana? Yazık, ayıp yani, gerçekten ayıp. Thresh'in falan girmesi lazım. Ben de savaşayım. Ben falan salmaya çalıştım kanka. Bizimkiler niye halen de zorluyorlar ya? Ekko.
Hazır.
<laughs> Adam ultiye patladı orada lan. Lütfen şu ejdere vur Queen. Queen. Ha, ejdere burada. Hızlıca ejderi alalım. Bak. Adam arkada bekliyormuş, görüyor musunuz? Onu düşündüm bu arada da ben ultiyi erken attım ona rağmen. <laughs> Şey çarpı. Ama çalamadı adam, önemli değil. Bizimkiler çok burst attığı için Queen gelmeseydi sıkıntıydı ama. Şunu bir daha alayım, 18 olabilirsem şurada olamadık, okey. Oğlum halen daha beni kesebiliyor musun sen gerçekten ya?
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
GG. GG. Ben bir kez daha şu Caitlyn'i uçabilsem de tatlı olacak. Oğlum geçemedim önüne ya. Ama sen de biraz yürü lan. Hep benden mi bekliyorsun? Bitmesin bitmesin ya. Ay bir kez uçacaktım. Alt tarafı bir oyun oynuyorsunuz. Birbirinize küfür etmekten başka bir şey yaptığınız yok gerçekten. Ben Ekko'ya vereceğim ya. Artı 17 LP ceza uygulanmış bana. Okey, önemli değil. Şu rakibin liglerini bir merak ettim, bakayım. Gümüş 3'müş bu Kong. Bu arkadaşımız gümüş 2. Bu arkadaşımız gümüş 3. Bu altın. Caitlyn altınmış. Bu da gümüşmüş. Okey. Bizimkilere bakalım. Thresh'imiz altın. Ezreal altın. Ekko gümüş. Queen de altın. Yani dediğim gibi biraz garip oynadılar ama böyle oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoyu şimdi yetiştirmeye çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.